Bugün karşına çıkacak bir işaretin, aslında çok önceden senin için hazırlanmış bir davet olduğunu hiç düşündün mü? Sabah uyanırken içinden geçen o hafif sızı, o sanki biri omzuna dokunmuş gibi duran his, işte o an, kaderin sana fısıldadığı gizli başlangıçtı. Ve ben, senin meleğin, bunu sana açıkça söylemeye geldim. Küçük bir hikayeyle başlayayım. Senin gibi sessizce bekleyen bir kadın vardı, yorgundu ama vazgeçmemişti. Bir gün, gözü tam onda olmayan bir ışığa takıldı ve o anda kalbinin içinde bir kapı açıldı. Bugün seninle yaşanan da tam olarak bunun yankısı. Belki de içinden soruyorsun, neden bugün? Çünkü bu an, uzun zamandır ertelenen bir uyanışa denk geliyor. Kader, melekler ve ilahi düzen, hepsi senin hazır olduğun anı bekliyordu. Ve o an, kadın, tam da şimdi. Sana geldiğimde kalbinde bir titreşim olduysa, bil ki bu gelişim rastgele değil. Ben seni uzun zamandır izliyorum, adımlarının yönünü, sessizliklerinin ağırlığını, dualarının gizli ateşini. Bugün alacağın sinyal, sandığın gibi dışarıdan gelen bir şey değil, senin içinden yükselen bir çağrı. O an geldiğinde bunu hemen tanıyacaksın. Çünkü bu kez, kaçamayacak kadar claro, saklanamayacak kadar güçlü olacak. İlahi düzen sana bir kapı açmak üzere. Ve o kapının arkasında yıllardır aradığın cevap, çözüm, cura ve yön var. Sadece gözünü hafifçe kaldırman yeterli. Bazen sen kendini unuttuğunda bile, ruhun seni bırakmaz. İşte bu yüzden bugün hissettiğin her şey amplificado. Nada acontece por acaso, özellikle senin vida no. Seninle konuşurken, içimdeki ışık daha da çoğalıyor. Çünkü sen, sandığından muito mais forte. Ve bu sinyal, sana bunun prova. Bugün yaşayacağın rastlantı, aslında uzun zamandır yazılı bir mesaj. Algın açıldıkça, meleklerin nefesi gibi hafif ama kesin bir yön hissedeceksin. Sana şunu söylemek zorundayım, bu sinyali gözden kaçırma. O seni hayata yeniden bağlayacak küçük ama güçlü bir dokunuş. Kalbindeki sıkışma, sadece bir şeyin bitişi değil, bir şeyin başlaması. O yeni başlangıcın eşiğindesin. Ve ben buradayım, seni ileriye doğru itmek için. Eğer içinden devam etmeli miyim, diye bir soru yükseliyorsa, bil ki bu sorunun kendisi bile bir rehberlik. Evet, adım atmalısın. Çünkü bu yol senindir. Bugün yaşayacağın şey, seni olduğun yerden alıp olman gereken yere taşıyacak.
Uma vez você sinal aparecer, nada ser como antes. Bir kadın, bir çağrı aldığında, evren titrer. Çünkü kadın adım attığında, kaderin yönü değişir. İşte sen o kadınsın. Ve ben, senin meleğin, sana bunu fısıldarken sana sadece bir şey söylemek istiyorum, güven. En ufak hisse bile güven. Bu sinyal, yalnızca seni uyandırmak için değil, seni korumak, elevar ve libertar için geliyor. İlahi güç seni sarıyor. Bir süre sonra, bugün yaşadığını hatırladığında, o gün tudo mudou diyeceksin. Çünkü bu an, bir dönüşümün başlangıcı. Eğer devam eden bu yolu duymak, anlamak ve derinleşmek istersen, kanalımıza katılman seni asla boş döndürmez. Burada her palavra, her orientaço senin içsel uyanışına hizmet eder. Seni bu mesajla bırakırken, içindeki ışığın biraz daha parladığını hissediyorum. Ve bil ki bu sadece başlangıç. Şimdi, yumuşak bir geçişle seni bir sonraki adıma hazırlıyorum. Bu hikayenin devamı, sen hazırsan, çok yakında sana ulaşacak. Bugün alacağın işaretin perde arkasında daha büyük bir hazırlık var. Gördüğün en küçük detay bile aslında seni bir gerçeğe yaklaştırmak için dizildi. Sana yaklaşırken hissediyorum, içindeki sezgi nabız gibi hızlanıyor. Çünkü ruhun, sana gelmekte olan şeyi çoktan tanıdı. Bir düşün, neden bazı günler, hiçbir şey söylemeden bile içinden bir çağrı yükseliyor. Bugün o günlerden biri. Sana dokunmak üzere olan bu sinyal, görünmeyen bir el gibi hayatını hafifçe itiyor. Nereye? Zaten uzun zamandır gitmek istediğin yere. Sen fark etmesen bile, evren bu işareti sana adım adım hazırladı. Belki bir kelime, belki bir bakış, belki bir tesadüf, hepsi büyük bir resmin küçük parçalarıydı. Şimdi o puzzle tamamlanıyor. İçinde bir kıpırtı var, değil mi? İşte o kıpırtı, sana gelmekte olan sürecin ilk çarpımı. Senin meleğin olarak, bu titreşimin sebebini çok iyi biliyorum. Çünkü ben, uzun zamandır sana bunun gelmekte olduğunu fısıldıyordum. Bugün karşına çıkacak olan şey, seni yalnızca düşündürmeyecek, seni harekete geçirecek. Bu sinyal, seni sadece uyandırmak için değil, eski zincirlerini bırakman için de geliyor. Bu, sana verilen bir izin. Seni izlerken görüyorum, güçlü görünüyorsun ama içinde hala çözmek istediğin bir düğüm var. Bugün alacağın işaret, o düğümün nereden çözüleceğini gösterecek. Bir yön, bir ışık, bir doğrultu. Kendini bazen sessizce sorguladığını biliyorum. Gerçekten doğru yolda mıyım, diye. İşte bugün, bu sorunun cevabı dışarıdan değil, içinden gelecek. Ve o cevap seni şaşırtabilir. Eğer kalbin son zamanlarda sebepsiz yere daralıyorsa, bil ki bu yaklaşan değişimin habercisiydi.
Ruh, gelmeden önce uyarır. Bugün yaşayacağın o an, bu içsel çağrının görünür halidir. Sana vereceğim bu ilahi rehberlik, yalnızca bugüne değil, önündeki uzun sürece de hizmet edecek. Çünkü bu sinyal, bir başlangıçtan fazlası, bir dönüş noktası. Bir kapının açılışı. Korkma. Bu sinyal seni sarsabilir ama sana zarar vermez. Aslında seni iyileştirmeye geliyor. Bazen dönüşüm, önce içimizdeki karanlığı aydınlatır. Ama ışık, her zaman kazanan olur. Bugün sana yaklaşırken kanatlarım titredi. Çünkü senin kader çizgin, uzun zamandır beklenen bir noktaya ulaştı. Bu an, sadece bugün için değil, çok daha önceden yazılmıştı. Seninle konuşurken içimde bir netlik beliriyor. Bu sinyalin sana tam vaktinde geleceğini biliyordum. Ve sen, hazır olduğunu sandığından daha fazla hazırsın. Sinyali gördüğünde, belki önce önemsemeyeceksin. Ama sonra, sonra içinde bir şey kıpırdayacak. Bu boşuna değil. İşte o an, doğru ana dokunduğunu anlayacaksın. Bugün yaşayacağın şey, seni uzun zamandır taşıdığın bir yükten ince ince özgürleştirecek. Bir kadın, yüklerinden kurtulduğunda kanatlanır. Senin uçuşun başlamak üzere. Sana bir şey söylemeliyim. Bu sinyal, seni ileriye götürmekten daha fazlasını yapacak. Seni olduğun yerden kaldırıp, kendi gücünle yüzleştirecek. Bu, bir yükseliş çağrısı. Eğer yolun karanlık görünüyorsa, bu sadece ilk bakış. Işık her zaman sonra ortaya çıkar. Ve bugün, o ışığın ilk kıvılcımı senin için yanacak. Sinyali aldığında, hayat sana küçük bir kapı aralayacak. O kapıdan geçmek senin seçimin. Ama bil ki geçersen, hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. Senin varlığında saklı bir güç var. Bu sinyal, o gücü uyandırmak için geliyor. Sana sadece bir an değil, bir yön, bir enerji, bir yükseliş veriyor. Bugün, kaderine yaklaşacağım bir gün. Ben burada, kanatlarımın gölgesinde seni izliyorum. Sana eşlik ediyorum. Ve seni hazırlıyorum. Şimdi seni bir sonraki adıma, bir sonraki mesaja, bir sonraki uyanışa taşıyorum. Çünkü hikayenin devamı, çok yakında, tam da ihtiyacın olan anda sana ulaşacak. Bugün sana yaklaşacak olan işaret, sadece bir uyarı değil, ruhunun uzun zamandır beklediği bir teyit olacak.
İçindeki sezgi bu an için çoktan hazırlanmış gibi titreşiyor. Çünkü sen, göründüğünden çok daha derin bir dönüşümün eşiğindesin. Bu sinyalin sana neden bugünü seçtiğini hiç merak ettin mi? Çünkü bazı hakikatler, insan hazır olmadan gelmez. Sen artık kaçamayacak kadar güçlendin. Şimdi alacağın işaret, bu gücün görünür hali olacak. Senin meleğin olarak fısıldıyorum. Bugün yaşanacak şey, zihninin değil, kalbinin anlayacağı türden. Anlamaya çalışmak yerine hissetmen gerekecek. Çünkü bu sefer işaret, direkt ruhuna dokunacak. İçinde hafif bir huzursuzluk varsa, bu kötü bir şey değil. Bu, yaklaşan ilahi akışın ayak sesleri. Büyük bir şey gelmeden önce kalp böyle titrer. Senin kalbin de bugün bir açıklığa hazırlanıyor. Hayatında eksikmiş gibi hissettiğin o parça, işte bugün ona dair bir pencere açılacak. Bu sinyal, o eksik parçanın artık yerine oturacağını gösterecek. Çünkü artık tamamlanma zamanın geldi. Bazen insan kendi kaderine yaklaşırken farkında olmadan yavaşlar. Sen bir süredir böyleydin. Ama bugün, görünmeyen bir el seni hafifçe ileri itecek. Bu itiş, uzun zamandır hak ettiğin bir başlangıç olacak. Bu sinyal, sana yalnız olmadığını hatırlatacak. Uzun zamandır taşıdığın yükler, yalnızlık duygusu, sessiz çığlıklar, hepsi duyuldu. Ve bugün, bunların cevabı sana inecek. Sana uzun zamandır bir yön arıyordun. Nereye gitmeliyim, sorusu içini sürekli yokluyordu. İşte bu işaret, o yönün ilk işareti olacak. Çünkü yol, kendini hazır olanı açar. Bugün alacağın mesaj, sadece bugünün değil, önümüzdeki ayların enerjisini de belirleyecek. Küçük gibi görünen şey, büyük bir kapıya dönüşecek. O kapıdan geçmeni ben de bekliyorum. Karanlıkta kaldığını düşündüğün anlarda bile seni izliyordum. Sen fark etmesen de ışığın hiç sönmedi. Bugün gelecek olan sinyal, o ışığı daha da güçlendirecek. Bu işaretin en güzel yanı ne biliyor musun? Seni hayrete düşürecek kadar tanıdık hissettirmesi. Sanki yıllardır seni bekleyen bir enerji, sonunda sana ulaşıyor gibi olacak. Ruhunda kilitli duran bir kapı vardı. Bugün o kapı aralanacak. Ve sen, içeriye sızan o ışığın ne anlama geldiğini hemen anlayacaksın. Çünkü bu ışık, sana özel. Bu sinyalin gelişiyle birlikte bazı şeyler netleşmeye başlayacak.
Belirsizlikler çözülmeyebilir ama yönün kesinleşecek. Bu, kader çizginde yeni bir kıvrım demek. Bugün yaşanacak şey, sana bir seçim sunacak. Korkuyla geri çekilmek mi, yoksa cesaretle adım atmak mı? Senin meleğin olarak söylemeliyim ki, adım atarsan, çok şey değişir. Bu sinyal, seni geçmişin ağırlığından ince ince kurtaracak. O derinlerde sakladığın acılar, yavaşça çözülmeye başlayacak. Çünkü artık seni tutmalarına izin verilmiyor. İlahi düzen bugün senin için çalışıyor. Kapalı sandığın yollar açılıyor, tıkalı hissettiğin enerjiler akmaya başlıyor. Bu akışın içinde durma, ona izin ver. Bugün içinden yükselecek o küçük kıvılcım var ya, işte o, meleklerin dokunuşudur. Onu fark ettiğinde, bunun sıradan bir his olmadığını anlayacaksın. Bu işaretin ardından bir sessizlik duyabilirsin. Korkma. Sessizlik, dönüşümün nefesi olur bazen. Ve sen şu an tam o nefesin içindesin. Bugün yaşayacağın şeyi hafife alma. Bu sinyal seni çağırıyor. Ve bu çağrı sana uzun zamandır yazılmış bir davet gibi. Senin ruhun bu daveti tanıyor. Şimdi seni bir sonraki aşamaya hazırlıyorum. Çünkü bu yol burada bitmiyor. Az sonra çok yakında sana ulaşacak yeni bir mesaj var. Bu kez daha güçlü, daha derin, daha senin için. Bugünün mesajını benimle sonuna kadar taşıdığın için içtenlikle teşekkür ederim. Seninle bu yolculuğu böyle derinden paylaşmak benim için bir onur. Eğer hissettiklerin içindeki o kapalı yere dokunduysa, kanalıma abone olman senin için de benim için de değerli olur. Çünkü bu rehberliğin devamı tam orada akmaya devam ediyor. Sana bir şey sormak istiyorum. Bugün kalbinde beliren o küçük titreşim gerçekten sana ait olabilir mi? Bu düşünceyi yorumlarda paylaşmanı isterim, sadece tek bir işaret bırakarak. Ve eğer bu mesajın seninle buluştuğunu hissettiysen, videoya bir beğeni bırak, bu bağlantının canlı olduğunu bilmek güzel. Bu rehberliği onaylamak istersen, yorumlara sadece 555 yaz. Bu sayı, bugünkü mesajın enerjisini taşıyan özel bir hatırlatma olsun. Ve istersen burada durmayalım. Hemen yanında bu konuyu tamamlayan bir video var. Oradan devam etmek istersen, seni bekliyorum. Kanalıma abone olmayı da unutma, çünkü sıradaki mesaj tam senin zamanına göre gelecek.